Biliyorsunuz burası bir bağış arazisi, 50 dönüm. İşte bu bağış arazisiyle beraber Buca modelini ürettik Buca Belediyesi olarak. Buğdaylarımızdan un elde ediyoruz ve ihtiyaç sahibi ailelere ekmek olarak geri dönüş olacak. Samanları da tarım ve hayvancılıkla uğraşan siz köylülerimizle paylaşmak istedik. Biliyorsunuz daha önceden de bir takım desteklerimiz olmuştu köylülerimize, tarım ve hayvancılıkla uğraşanlara. Bugün de bu saman paylaşımını yapacağız sizlerle. Buca modeli tarlada, lokantada, markette, Buca'nın hemen her alanında hem köylüyle hem kentliyle beraber büyüyerek devam edecek.
60 dönümlük bağış arazimiz bize geldikten sonra gerekli toprak analizlerini yaptırdık. Buca'da bu toprakta yetişecek en iyi yerli kayra cinsi buğday olduğuna kanaat getirdik hocalarımızla beraber. Ekimimizi yaptık. Ekimimizi yaptıktan sonra da yaklaşık 13-14 ton civarı bir buğday elde ettik. Buğdaylarımız başkanımın da az önce dile getirdiği gibi un ve ekmek olarak vatandaşlarımızla buluşacak. Samanlarımızla siz değerli çiftçilerimizle buluşturmak istedik. İnşallah bundan sonra tekrar bu şekilde desteklerimiz devam edecek.
Belediye başkanımıza, Sayın Görkem Duman başkanımıza köylümüz ve çiftçimiz yanında olmasından dolayı çok çok teşekkür ederim. Gücümüz olmadığından dolayı bizim bu saman ve yemleri almada maddi ve manevi belediyemiz bize bu tür bir katkıda bulunmasından dolayı kendilerine çok çok teşekkür ederiz.
Başkanımıza selamlar.
Sayın Başkanım, vermiş olduğumuz hizmetten dolayı mahallem adına teşekkür ediyorum. Sağ ol, Allah razı olsun.